Buraya rica edebilir miyim? Bu makineyi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sonra bir sene sonra
Buraya gel. Şu
Proje için geliştirdiğimiz bir şey. Bu da mesela bir tane çip. Yine bu kestiğimiz şeylerden bir tanesi.
güzel.
Yani aslında çalıştığımız ve optimize etmeye çalıştığımız çok şey var. Fazla şey var. Yani dediğiniz gibi bu nihai olarak. Bunlardan bir şeyi çekmeniz daha zor oluyor.
Evet, şimdi şurada aslında sadece levitasyonlarına bakıyoruz. Bu Levitas şirketinin e, commercialize ettiği fikir de aslında bu ayrıştırdığımız hücrelere değişik.
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Gidiyor musunuz Türkiye'ye?
Uzun bir süre gidemeyeceğim ben. Yeni geldim sayılır.
Yeni geldin. Sen?
<laughs>
Benim
ilk şirket küçük bir KOSGEB'den elli bin lira mı yüz bin lira mı bir şey aldı.
Bak.
Çok güzel
Ya.
Ama ama
hikaye işte budur.
Yani işte.
o ihya etti yani.
Yani KOSGEB'den bir dakika.
Onun temelini adı.
KOSGEB'den aldığın elli bin lirayla şimdi bir laboratuvar yönetiyorsun. Öyle diyebilir miyiz?
Bunu hemen haber yap.
<laughs>
Diyelim yani hocam. <laughs> Ama abi sağ olun, ben teşekkür ederim.
Hocam tebrik ediyoruz. Ama mesela şu iş beni heyecanlandırdı.
Evet.
Beraber yaptığımız.
Ufak böyle organize makineler gibi görünüyor ama bunlar gerçekten kanser resimleme araştırmasının önemli bir payı. Yani tümörü göreceksiniz. Hayvanın kanını alacaksınız. Kanından bizim bu teknolojilerle bu küçük parçacıkları kanserle alakalı olanlarını ayıracaksınız. O da aslında elektrik mühendisi geçmiş olarak. Sharon'ın labı, Peter'in laboratuvarı tamamıyla mass spec labı. Yani bilinmeyen proteinleri bulma, araştırma. Kanı students from China, Europe, Turkey, to, to Antalya, to a conference hotel, and that's that's in the works. Uh, we are planning, but it's gonna be
Tabii Amerika seyahatimiz kapsamında e, San Francisco'dayız. Burası e, dünyada teknolojinin gelişiminde önemli katkıları olan bir bölge ve burada özellikle e, hem global anlamda hangi işbirliklerini yapabiliriz e, ya da buradaki yerleşik e, bilim insanları, Türk bilim insanlarıyla neler yapabiliriz? Biraz da o iki odağa dönük şekilde San Francisco seyahatimizi sürdürüyoruz. Sabah Tesla'yı ziyaret ettik. E, otomotiv endüstrisinde elektrifikasyonla birlikte değişim ve dönüşümün e, nasıl olduğunu biraz da yerinde e, fabrika ortamında görmek istedik. E, onun ardından Google'ı ziyaret ettik. Biliyorsunuz Google e, teknolojide beş büyük global firmadan bir tanesi. Çok farklı çözümlerle e, dünyada teknolojinin gelişimini, bilişim sektörünün gelişimini aslında yönlendiriyorlar. Orada da yapay zeka ekibiyle bir araya geldik. Yine Türk yöneticilerle bir araya geldik. Orada çalışan Türk arkadaşlarımızla e, e, yapay zeka özelinde neler yapabiliriz? Google'ın çözümlerini aslında Türkiye'deki geliştiriciler, startuplar, teknoloji firmaları nasıl kullanabilirler?
O çözümlerin üstüne neler inşa edebiliriz? Onlarla ilgili istişarelerde bulunduk. Güzel, verimli bir toplantı oldu. E, hatta yine otomotiv endüstrisi özelinde kendi geliştirdikleri çözümleri Türkiye'de nasıl uygulayabiliriz? Bunlarla ilgili e, ufuk açıcı bir istişaremiz oldu. E, onun ardından şu anda Stanford Üniversitesi'ni ziyaret ediyoruz. E, burada da e, hem hocalık yapan hem de burada araştırma laboratuvarlarında sağlık alanında e, yöneticilik yapan, liderlik yapan iki hocamızla bir araya geldik. E, burası arkamızda gördüğünüz bina e, kanserde erken e, teşhis araştırmaları yapan bir araştırma merkezi. Onlarla da önümüzdeki dönemde e, özellikle sağlık alanında nasıl e, uygulamalar yapabiliriz? Türkiye ile San Francisco, San Francisco arasında nasıl bir köprü oluşturabiliriz? Hem Türkiye'den hızlandırma programıyla firmaları buraya getirebiliriz ya da burada ihtiyaç duyulan araştırmaların bir kısmını nasıl Türkiye'de gerçekleştirip ortak projeler yürütebiliriz? Hatta ve hatta ileriye e, götürecek şekilde dünyada şu anda beş tane E, kanser erken teşhis e, araştırma merkezi var. Bunlardan bir tanesini Türkiye'de kurup acaba bu network'e dahil ede olabilir miyiz? Bunların hepsini e, istişare ettik. E, tabii biz e, Amerika'da yaşayan özellikle Türk profesyonellerin Türkiye'ye ilgi duymasını, ülkeleriyle bağını koparmamasını biz çok önemsiyoruz. Artık dünya olaylara sadece bilimsel araştırma olarak bakmıyor. Bu bilimsel araştırmaları nasıl ticarileştirebiliriz? Bunları ekonomik değere nasıl dönüştürebiliriz? Ve gerçekten bir ürünleştirme süreciyle insanlığın yararına çözümleri nasıl geliştirebiliriz? Hocalarımız da artık işlere böyle baktıkları için aslında Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında bu tip inisiyatifleri başlatabiliriz, hızlandırma programları gerçekleştirebiliriz. E, şirketlerimizi buradaki laboratuvarlarla bir araya getirebiliriz. Bunlarla ilgili detaylı görüşmeler yaptık. İnşallah bunların Türkiye'ye yansıması e, olacak. E, biz e, Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında hem bilimsel anlamda ilişkileri daha da hızlandıracak hem de girişimcilik anlamında ilişkileri daha hızlı hızlandıracak programları önümüzdeki dönemde inşallah uygulamaya alacağız.